Ah! Lan bana ne vuruyorsun? Kim vurdu lan bana? Anam geliyor vallahi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ark'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizlere havadan merhaba diyorum bugün. Ee, arkadaşlar şurada sürekli yanan bir yanardağ var ya. E, bölümün ilk başında ona bir bakıp gelmek istiyorum. Bu arada oyundaki parlamayı da e, hallettik. Musti sağ olsun verdiği taktiklerle oyundaki parlamayı hallettirdi bize. Buraya bakıp gelmiş miydik hatırlamıyorum. Billahi ki bakmış olabiliriz. Ee, ha, buraya bakmıştık ya. Ejderha var mı diye bakmıştık ama bu map'te ejderha yok sanırım. Ee, ama bir bakalım yine de. Yani şu, burada aşırı ısınıyoruz diye hatırlıyorum. Huu. Sıcaktan yanıyoruz. Aslında burada ejderha olması lazım ya. Burada niye ejderha yok? Vallahi burada ejderha olması lazım. Şuna bir bakalım bir saniye. Aha. Ana bir dakika. Mantisçiğim sakin ol canım. Ana bunları eğitelim lan. Acaba buraya atlayabilir mi ki? Denemeden bilemeyiz. Atla bakayım. İyi, atlayamıyor. Atlayamıyorsunuz ama benim sizi bir şekilde vurmam lazım. Çünkü gençler. Heh. Dur lan dur. Dur çocuğum. Bir de sana sıkayım. Sakin olun. Kaçma. Lan. Şu daha yüksek level herhalde. Bayıl çocuğum. Kaçaman. Vallahi o da bayıldı. İnşallah kimse saldırmaz bize burada da şunları hallederiz ya. Aha mantis. E Oğlum bunlardan bu şekilde temlenmiyor. Nasıl temleyeceğiz bunları? Elimizle mi besleyeceğiz? Nasıl yapacağız ya? Eğitilmiyor mu bunlar yoksa?
Oho. Sevmedim bu işi. Kement atalım. Ya bunları eğitsek çok iyi olurdu ya. Niye öyle oldu? Öl lan. Öl. Nereye gitti lan kırmızı şey? Ana o da kayboldu ha. Teh. Neyse. E yavrum seni de madem burada bırakmayalım böyle. Envanterinde ne var lan sen? Oha. Aha kırbaç var. Ver lan kırbacı. Şunu şuraya koy. Bunlar kırbaçla teyimleniyor olabilir mi? Bunlar atom. Bunlar niye aldım ya? Şu dursun. Kitin, keratin, meratin bir şeyler aldık. Atla. Aha o ne lan? O ne oğlum? Aha. Bakayım. Dur çocuğum. Oğlum sen tam benlik bir şeysin ha. Sen acaba bu şekilde mi teyimleniyorsun ki? Hiç oralı değil lan. Bu ne biçim bir şey böyle? Gel buraya. Kaçma çocuğum. Aha vallahi bayıldı ha. Al bakayım. Oğlum sal beni.
Evcilleşiyor mu lan? Evcilleşiyor mu? Dur bir dakika dur. Oğlum sakin ol. Lan ne değişik hayvanlar var burada. Şu yavrusu mu bunun? Biz bunu muhtemelen evcilleştiremedik arkadaşlar da. Ee, şunu bir al bakayım. Lan niye cinsi minsi yazmıyor bunların? Bir dakika. Şunu hala düzeltememişler ya. Hı. Ah! Bir dakika dur. Ne yapıyorsun oğlum, yaktın her tarafı. Bu da böyle temlenmiyor demek ki. Ya da temlense de. Aslında envanterine girebildik ya. Bunu ne yiyor ki acaba ya? Bir bakayım. T-Rex'ten korktum arkadaşlar. T-Rex'ten korkmasam acaba beş taneyle bayılır mı? Deniyoruz. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun? Bak yine bayıldı. Bir dakika korktum.
Ana uyuşukluk ne kadar hızlı gidiyor lan öyle. Şey var mı? Yok ki üstümüzde hiçbir şey. Bu yaratık sadece uyanık evcilleştirilebilir. Uyanık nasıl evcilleştireceğiz lan bunu? O ne saçmalık oğlum öyle. Uyanık nasıl evcilleştireceğim lan kocaman hayvanı? Kırbaçla mı acaba? Olabilir mi? Allahu Ekber. Dur dur. Dur. Burada ne var ki acaba? Aha. Hoşt. Lan tüylerim tiken tiken oldu, yürü git. Oğlum ejderhamsı bir şeyler var lan içeride, göremiyorum ki. Arkadaşlar eve bir gidelim var ya, buraya hazırlıklı gelelim. Şu arkadaşa bir tane şey vurmak istiyorum ya. Ne oldu lan? Niye takıldı oyun? Oh. Ha. Şu arkadaşa bir kırbaçla bir vurmak istiyorum. Acaba kırbaçla mı? Sen burada dur lan. Tamam. Uyanıkken nasıl evcilleştireceksek? Ha? Ah! Lan bana ne vuruyorsun? Kim vurdu lan bana? Anam geliyor valla. Dur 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 dur, sakin ol. Aa! Alev atıyor lan. Oğlum bunu evcilleştirmeyi bulmam lazım. Ama nasıl evcilleştiriliyor acaba? Şeyde yazar mı kitapçıkta? Bir saniye. Hazır buradayken bir bakalım. Ee, şurayı aç abicim. Ondan sonra şunu aç. Tabii şunu aç. He, bunları... Oğlum hiçbir şey bulmamışız. Ben şuraya bir tekrar bakacağım ya arkadaşlar.
Allahu Ekber. Oğlum bu ses beni ürkütüyor ya. Ulan şeytan diyor buraya T-Rex'le gel. Buradan çıkarken takılıyor. T-Rex'le gel abi buraya. Şuranın hepsini alayını. Ana oğlum burada ejderha varmış. Yani en azından ejderha çukuru var. Aha. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gördünüz değil mi ejderhayı? Yumurtasını çalacağız. Ben eve gidiyorum. Tamam. Çözdük. Olayı çözdük. Oo. Oğlum şunu bari evcilleştirsek ya. Vallahi çok güzel ya. Dur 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 dur. Tamam. Tamam tamam tamam. O iş bende arkadaşlar. Gelecek bölümde bir tane ejderha yumurtamız oluyor kesin. Ee, oy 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 oy. Etraf ejderha dolu yemin ediyorum. Hadi görüşürüz. Tamamdır. O iş bitti. O iş bizde. Fakat şey yapmamız lazım. Ee, klimayı artırmamız lazım. Klima sayısını. Ee, eve bir gidelim de. Abi çok iyi. Yani şu oyunda ejderhayı çözmemiz lazım. Ya buradan bir sürü e, evcilleştirilecek hayvan var aslında. Fakat geri dönüşü nasıl olacak bunlarla onu hiç bilmiyorum. Çözeceğiz. Sal yapabiliyorduk sanırım. Gelecek bölüm ne yapalım biliyor musun? Bu adanın e, safe bir yerine, yani hayvanların çok olmadığı bir yere bir tane taştan ev yapalım. Vallahi. Taştan bir ev yapalım. Korunaklı, güzel. Onun için şu arkadaş burada zaten yeterince taşı var. Gerekirse buradan yapar yapar götürürüm ben onu. Sakin olun oğlum. Sakin olun ya. Dur lan.
Ha ya şu parlamayı hallettik ya, yemin ediyorum çok iyi. Bununla başka ne yapabiliyoruz? Şunları alabiliyor muyuz? Meyve de topluyor lan. Yok abicim, meyve istemiyorum ki ben. At. Polimer, organik polimer topladık. Güzel, iyi. Şunları at abicim. Güzel güzel. Kitin, keratin, polimer, polimer falan hepsini halletmiş olduk. Şunu da şuraya gel. Ejderhalar temlenmiyor mu diye biliyorum. Yumurtasını çalmak da hiç kolay değil. Vallahi. Çünkü peşinden takip ediyorlar seni. Ama bir şekilde bir ayar geçeceğiz bakalım. Şu polimerleri taşı. Taşı taşı al hadi. Şunu da al, şunu da al. Dur oğlum. Dur yavrucuğum. Bağırmayın evladım. Şurayı da aç. Burayı açma. Ee, şurayı aç. Burayı da açma. Oğlum ben kitin keratin nereye koyuyordum ya? Bura hiç değil. Şura olabilir mi? Burada değil. Şura olabilir mi peki? Zaten burayı açmışız. Allah Allah. Burada ne var? Ay al. Al abicim. Şuraya koyuyorum ya. Yani şurada yoktu, değil mi? Aynen. Evet, vallahi efsane olacak ha şu şeyi halledebilirsek. Tabii şurayı da tamamen çevirmemiz lazım. Ya ben şurayı yıkacağım, bir daha yapacağım arkadaşlar. Burası hiç içime sinmedi. Dışarıdan eee, şey alıyor, hava alıyor bu arada. O yüzden tam bir istediğim gibi olmadı. Orayı bir daha yapacağız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.